Ezanın Arapça dışında okunması hakkında ayetler var mı? Allah sana illa da bunu İngilizce okuyacaksın, bunu Arapça okuyacaksın, yahut da işte Arapça demişim, Türkçe okuyacaksın, bunu Fransızca okuyacaksın demiyor ki. Kur'an'da Arapça yazıldığına göre, Kur'an'da Arapça okuduğumuza göre bunu Arapça okuyacaksın. Arapça kelimesinin karşılığındaki kelamlar Arapça kelimesindeki ekberin karşısını tutmaz. Ekber ne demek? Büyük demek. Ulu ne demek? Büyük demek. Büyük ne demek? O da büyük demek. Ama ekber öyle bir ekber ki büyüklerin büyüğünde bir tane büyük. Ondan başka büyük yok. Sen bunu şimdi Allah büyüktür, Allah büyüktür diye oku. <laughs> Allah büyük ama büyükler de var. Ama Allahu Ekber, Allahu Ekber dersen Allah'tan başka bir büyüğün daha olmadığını ispatlıyor. O da la ilahe illallah tevhidi ispatlıyor. Hep birbirine zincirle bağlı bunlar. Kelamda. Evet.